The Dropper map'ini çekeceğiz. Ne zamandır çekmeye çalıştığım map, hep ismini unutuyordum ama bugün sizlerle çekeceğiz işte. Biraz kasma gibi bir şey oluyor ama benim için sıkıntı yok. Burada bir şeyler demiş, okumaya gerek yok. Hop hop. Your game mode has been updated demiş. Şurada respawn yapalım. Bu nereden girdi buraya? Allah dur, düştük lan, düştük lan, düştük. İlk baştan düşe. Bence güzel bir map. Az siktir, hiçbir şey göremedim. Ah. Şu taraftan devam ediyoruz. Bu kasmanın nedeni ne olabilir bir bakalım. Full screen, evet. <coughs> Bu yüzden de kasabiliyor olabilir. Vuramıyoruz. The Dropper. Pepper, pepper. Evet, işte bu. Şunun içinde diamond olması lazım. Diamond çünkü puan demişti ilk başta. Evet. Şuradan devam ediyoruz. Ne diyor? Buna bas diyor. Ah. Şunu şöyle yapıyoruz herhalde. Şimdi buradan set spawn yapıyoruz. Set day yapıyoruz. Ve hadi be. Donma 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 donma. Hadi. Ah! Yapamadım. Bir daha deneyelim. İşte bu. Buralar niye zor deniyor ki? Kolay bence. <coughs> 3 tane fail'im olmuş. 3 kere ölmüşüm daha. Yes. Bunu tek başıma çekiyorum çünkü Ömer'e çok mesaj attım, gelmedi. Ben de tek başıma çekmeye karar verdim.
Ah, o kadar zor değil lan aslında. Şurada şey var, onu almam lazım. Diamond in the sky. Şimdiki bölümlerin gerisini bilmiyorum arkadaşlar ne var. Sadece ilk 2-3 bölümüne baktım. Şimdi buraya koyuyoruz. Set spawn. Level 4 cars. Araba bir şey bir şey diyor. Arabalı bir şey herhalde. Ne oluyoruz lan? Ne oluyoruz? Allah. Araba sandım lan ben bunu. Şimdi diamond bulmamız gerekiyor herhalde. Hah, burada. Bu bölümde bir yerden hatırlıyorum sanki. İnşallah izlersiniz arkadaşlar. Abone olmayı, like atmayı, paylaşmayı unutmayın. Lütfen. TP. Bir tane daha diamond'umuz oldu. Mine. Şey herhalde. Aynen düşündüğüm şey. Ah! O kadar proyum ki burada bile düşmüyorum abi. Proluk. Şimdi bir tane diamond bulmamız lazım. Diamond. Aa, bayağı yukarıda o. Oraya nasıl çıkacağız ki? Aslında çıkarız lan. Yürü. Nasıl çıkacağız? Yukarıdan bir yerden çıkmamız lazım. Suya atla. Güzelmiş lan oyun. Dedikleri kadar var. Oradan oraya, oradan oraya atlayacağız herhalde. <coughs> Buradan şu karşıya mı atlayacağız? Herhalde öyle yapacağız. Başka çaremiz. Rail'ın içine girdim ama işlemedi. Diamond in the sky. Atlasak ölmeyiz herhalde. Dın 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 dın. TP and. Bu arada 4 tane yer bitirdik. 5 tane yer bitirdik. Bir tanesinde <clears throat> diamond bulamadık ama olsun. Burası biraz kastı herhalde. Kurtayın. Neymiş kurtayın bilmiyorum. Bu ne lan? Has. Kurtayın buymuş demek ki. Ah.
Kurtayın buymuş. Ne alaka kurtayın? Diamond yok burada da. <clears throat> Ya da ben yanlışlıkla hemen atladığım için bulamadım. Öf. <clears throat> Dön dön. İnşallah beğenirsiniz arkadaşlar videomuzu. Şuraya set spawn yapalım da. Burada bir şeyler demiş. X O O X derken X X X birinci yerde çapraz, iki çapraz, bir alt çapraz, 2 2, tamam herhalde anladım. Şu çapraz, bir tane o çapraz. Ah, bu sefer yapamadım. Anladım ben ya. İlk şu çapraz, bir tane bu çapraz, bir de bu çapraz, bir tane yapamadım. Şu çapraz da olabilir. X'ler şeymiş herhalde. Şimdi 3 tane O, bir tane X var. Şurası. Buraya düştüğümüzde ölüyoruz anladığım kadarıyla. Çaprazlar, altlar, yanlar. Tamam, anladım ben. Ah, yapamadım. Lag girdi. Şöyle yapsak ne oluyor ki? Böyle yapsak direkt suya düşmez miyiz ki? Ah! Deneyeceğim abi, öyle deneyeceğim. Sondakine girmeye çalışsak her türlü hallederiz o işi. Ah, oyundan çıktım yanlışlıkla lan. Heyecan. Heyecan bastı bana. Eğer beğenirseniz bunun devamını çekeceğim arkadaşlar. Anlamadım ya. O. Birinciyi geçeceğiz. İkinciyi de geçerim. 3, 4, 5. Şöyle. Burası öldürüyor anladığım kadarıyla. Tamam. 1, 2. Ah! Bir an lag giriyor, o yüzden yapamıyorum ya. Şuna baksana.
Bunda da orası öldürüyor. <clears throat> 18 kere fail yapmışım. <coughs> 1, 2, 3. Ah, yapamadım. 1, 2, 3, 4, 5. Ah, olmadı. 1, 2, 3, 4, 5. İşte bu ya. İşte bu, çözdüm. Olayı çözdüm abi. Bro'yum ben, bro. Ne taraftaydı lan sandık? Uğraşmama değdi. Fail. <clears throat> Hele şükür yapabildik. Oh. İçim rahatladı valla. 8. Neymiş burası? Açılsın. Ölmeye değmezse spawn yapalım. Hala açılmadı. Açıldı şimdi. Nereye atlayacağız lan? <clears throat> Ömer'de olsa daha zevkli olurdu ama bir dahakine Ömer'le beraber çekebilirim multiplay'ını. Atla abi, atladıkça öğrenirsin. Map açılsın amacımız. Tuvalete mi gireceğiz Allah aşkına? Bunda ne var? Lakta kaldım yalnız. Ah. Abi ya. <coughs> Lakta kaldım. Bir çıkıp gireyim. Heh. Şimdi nerede sandık? Sandık burada. Çıkış da karşımızda. Çok güzel lan. Kesin Ömer'le oynarım ben bunu.
Bu tek video olacak çünkü. Bunun serisi olmuyor diye düşünüyorum. <clears throat> Düşünüyorum. Oynadıkça eğleniyoruz zaten. Tek videoluk olabilir bu. Ses falan, şunda ne var? <coughs> Cooking. Neyse atlayalım. Buradan gitmeyeceğiz. Buradan al. Şuradan gideceğiz. Yok lan. Burası daha deminki yer. Bitti mi? Bu kadar mıydı? Hayır, bitmemesi lazım. Benim hatırladığıma göre daha çok olması lazım. Ha. Buradan nereye atlayacağız? Anladım. Buraya atlayacağız. From here step by step. Ne diyor? Anladım sanki. Düşeceğiz yavaş yavaş. Has siktir. Yapamadım. Orası değil. Burası. Şöyle kenara atlayalım da çok uğraşmayalım çıkmakla. Buradan teker teker atlayacağız, onu anladık. Has. Hadi be. Bir dakika, bu kasmayı çözeceğim. Fast. Normal.
Burayı farda oynamak gerekiyor. Yoksa kapılar bile açılmıyor abi. Düş düş düş. İyi, yine ölmedik valla. Oh be, ölmedik. Oh. Bu sefer <clears throat> hayatta kaldık. Da sandık. Sandık yok abi ya. Fail. TP olunca silinse bari. Level 10 rail. Rail derken fail mı rail mı? Anlamadım ben. <clears throat> Tamam, şimdi anladım. Oraya mecbur gireceğiz anladığım kadarıyla. Oh. Yaptık lan. Helal olsun bana. Şuralarda bir yer sandık olması lazım ya. Sandık yine mi yok? Ha, sandık. Sandık. <clears throat> Kaç bölümdür ses spawn yapmıyorum lan ben. Şunları da koyalım. Şöyle bir yapalım. Hell. Hell derken. Hasik. Hell bu muymuş yani? Ne? Ben niye göremiyorum? <clears throat> Gözükmüyor abi. Buraya olmazsa bug yapmamız lazım. Burası niye kapalı gözüküyor anlamadım ki ben. Allah Allah. <clears throat> Hadi be. Çok az kaldı. Ah be. Ah. Niye öldüm ben şimdi onu anlamadım ki. Oh be, yaptım. Vallahi billahi yaptım. Buralarda bir şeyler var da ne var ben de bilmiyorum. Allah Allah, bir şey blokları var burada, bir dakika. Anladım şimdi. Buraya nasıl çıkacağız o var şimdi. Buradan mı çıkacakmışız?
Tamam böyle yapacakmışız. Çözdüm adamım, ben bu işi biliyorum. Aman tanrım dedim, yeni bölümüne hoş geldiniz. <clears throat> Hemen koyalım diamond'ımızı, 7 tane diamond'ımız oldu. Burada ne oluyor ben hala çözememişken. Neyse arkadaşlar. The Dropper'ın videosunu çektik. <clears throat> Abone olmayı, paylaşmayı unutmayın. Sizi seviyorum. Siz izledikçe biz yükselmeye çalışacağız. Yükseleceğimize inanıyoruz. Abone olun, paylaşın. Paylaşın ki sizin arkadaşlarınız da bizi izleyebilsin. Ve bizi onlar da paylaşsın ve öyle büyük bir kanal olmaya çalışalım. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay.